Biz ikimiz bir parça hazırladık.
Merhaba, biz ikimiz bir parça hazırladık.
Aynısını söyledim ya.
Aa, duymadım.
Olsun. <laughs>
Ee, parça Yılmaz Erdoğan'ın eserlerinden mi?
Yok, İsmail Y K eserlerinden.
Yok, İsmail Y K eserlerinden.
Aynısını söyledim ya.
Aa, duymadım.
Olsun. <laughs>
O zaman ver müziği.
w w w nokta bomba bomba nokta com w w w nokta bomba bomba. Bir güzel bekler burada. O dudaklar, bal yanaklar. Gir de bir bak daha neleri var.
Doksan altmış doksan vücudum var. Doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum. Aradım bana uyacak, dediğimi yapacak. Doksan altmış doksan vücudum var. Doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum. Aradım bana uyacak, dediğimi yapacak.